Dostlar, bu videomuz böyle değişik içerikler çekeyim diye düşünürken böyle biraz sıkıldım. Biraz da farklı şeyler de düşünmek iyidir. Roland Jazz Chorus'la elimde olan bir amfi. Akustik gitar çalmak nasıl bir şey? Çalınır mı? Bir test yapacağız. Kusura bakmayın, sesimizi mükemmel <clears throat> alamıyoruz. Bir edit lazım, bilgisayar lazım. Bu aralar o imkanlarımız yok. Arkadaşlar, gitarımızın bu akustik sesini ben dinleteyim size. Çok iyi akustiği olan bir gitar almadım. Bunu sahnede çalmak için çok sert, sağlam bir gitar. Maun sapı olan bir gitar. Gitar da maun. Bu akustik gitarımızın sesi böyle biraz kapalı. Hatta böyle tiril tiril doğuşkanlı bir ses yok. Çünkü doğuşkanlar arkadaşlar feedback'e neden olabiliyor. Üzerinde LR Banks bir manyetik var. Onun da ben bir şeyini anlatacağım bir videoyla. Şimdi başlayalım. Şuradan. Şimdi bununla akustik çalmanın güzel bir kısmı şuradan başlıyor arkadaşlar. Amfinin bir high bir de low girişi var. Bunda preamp olduğu için ben low girişinden giriyorum. High biraz daha sesi boost ediyor sanırım. Şimdi burada en önemli ikinci husus da bir jazz chorus'la akustik gitar çalma. Şöyle bir açalım sesini. Gördüğünüz gibi tiril tiril doğal bir ses var. Bunu sağlayan şey amfinin şurada bir bright tuşu var. Arkadaşlar, bu bright tuşunu kapattığımız zaman tonumuz bu hale alıyor. Pek akustik gitara uygun bir sound değil. Jazz soundlar için uygun olabilir. Daha kapalı bir sound. Bunu en güzel sağladığını düşündüğüm şey, bright açtığınız zaman akustik gitarınız parlayarak çalmaya başlıyor. Üzerinde arkadaşlar 3 band equalizer var. Tizi, midi, bası. Buradan daha parlak hale sesimizi getirebiliriz. Şöyle bir deneyelim. Gördüğünüz gibi gayet net. Arkadaşlar, ben equalizer'larla böyle çok fazla oynanması gerektiğine inanmıyorum. Çünkü siz equalizer'la oynadığınız zaman doğal olmayan bir ses ortaya çıkıyor. Bazı sesleri kesiyorsunuz çünkü bazılarını yukarı çıkarıyorsunuz. Bu doğal olmayan bir etki. Burada gayet güzel. Şimdi Jazz Chorus'un bir özelliği çift hoparlörü olması ve birazdan anlatacağım bu efektlerinin stereo olması. Stereo olarak geliyor. Bu çok iyi bir şey. Şimdi bunun üzerinde çok güzel bir spring reverb var. Spring reverb nedir arkadaşlar? Yaylı reverb yani Türkçesi. İçinde bir yay var. Bu yayda oluşan titreşimle reverb oluşuyor. Yani amfiyi salladığımız zaman yayın sesini buradan duyarsınız. Yani organik bir şey. Mekanik bir şeyden bir reverb üretiliyor. Yani dijital değil. Onun için kendine has, insanların çok beğendiği, elektro gitar soundlarında çok hayran olduğu bir reverb'ü var. Bunu şöyle reverb'süz de tonu güzel tabii. Biraz reverb verelim. Reverb'i biraz arttıralım. Şimdi reverb'ü de normal bir seviyeye getirelim.
Şöyle tatlı bir ton yaratmanız mümkün. Bu amfiyi akustik gitarla en çok bağdaştırdığım, hoşuma giden şey bir chorus'unun olması. Şöyle chorus'u aktif hale getiriyoruz ve chorus'un iki parametresini, speed'ini, depth'ini buradan kontrol edebiliyoruz. Yani chorus'un aralığını ve yüksekliğini kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hatta bunu şöyle vibrato böyle de çok tatlı oluyor. Yani sizin işinize çok yarar bu vibrato ve chorus. Gayet güzel bir tonu var. Yani akustik gitarla çok uyumlu olduğunu düşünüyorum. Zaten bakın çok da feedback yapan bir amfi de değil. Evde çalarken gayet rahat. Bir de elektro gitar da çok rahat çalabilirsiniz. Chorus'u arkadaşlar stereo dolanıyor yani. Bunu şimdi mono bir mikrofon çektiği için bunu anlamanız mümkün değil. Stereo bir mikrofonla böyle mikrofonlayıp o hissiyatı böyle bir stereo hoparlörle almanız lazım. Çok ilginç bir şey var. Arkadaşlar Roland Jazz Chorus'dan daha pahalı amfiler var. Çok. Ama benim bu görüşüm bence böyle bir inanılmaz bir clean'i var yani. Böyle bir clean çok nadir amfide bulabilirsiniz ve bu fiyata bulmanız da pek mümkün değildir.
İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Müzik dolu günler dilerim. Arkadaşlar, caz chorus'la akustik gitar çalmak çok keyiflidir. Siz de eğer bir caz chorusunuz varsa rahatlıkla akustik gitar çalabilirsiniz. Hatta bir kanalınız da boşta kalır. İki kanallı olması çok önemli bir amfinin. Ve şu bright tuşu inanılmaz işe yarıyor. Son olarak söylemek istediğim bu. Ama akustik gitar için geliştirilmediği için feedback'te belki gitarınız çok akustiğe yakınsa dibine oturursanız feedback yapacaktır. Ama normal bir amfiye göre feedback yapması çok düşük. Hakikaten çok iyi. Müzik dolu günler diliyorum. Teşekkür ediyorum değerli vaktinizi ayırdığınız için.